Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım.
Bugün yanımda Yusuf kardeşim
var. Hoş geldin. Hoş geldin Yusuf. Evet, bugün Yusuf'la e, birlikte
An
Yusuf bir günlük benim babam olacak. Ve videomuza hoş geldin Yusuf. Yusuf benim Yusuf benim en iyi arkadaşım. Bir günlük benim babam olacak. Yusuf zıpla. Yusuf zıpla. Zıplamıyor. Niye? Ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum. Lan. Ne oluyor amına? Bir günlük Yusuf benim babam olacak. Bir günlük benim babam olmaya çalışacak. Hadi bakalım o zaman videomuza geçelim. Hoş bulduk. Oh be, nasıl da güzel bir sabah. Baba bana bir yemek yaptın mı? Evet yaptım oğlum. Hazır şu an. Meyve tabağı mı? Evet. Hatta sana özel yemekler de verdim. Vermedin ama. Şerefsiz baba. Vermedin, verdin. Ha tamam. Teşekkür ederim baba. Rica ederim. Baba yemek hazırsa eğer
bana meyve tabağını verebilir misin?
Teşekkür ederim baba. Seni çok seviyorum. E, hayır buradan değil. Sen, e, e, neyse. <laughs> Boş ver. <laughs> Ya sen videonun içini
Yani evet babacığım, şu araba nasıl bir araba? Ultra hızlı, çok güçlü performansı olan, mekanizması güçlü.
Parka mı gideceğiz? Evet oğlum, bugün seni gezmek, gezmeye götüreceğim. Olur baba. Sen mi süreceksin arabayı? Evet.
Seni çok iyi yerlere
götüreceğim. Teşekkürler baba. Rica. Evet oğlum, getirdim. Burada zıplamaya şeyler var. Ben buna reset çeksem ne olur? Burada salıncak var. Aa, burada kaydırak var. Asıl kaydırak burada.
Gulup. Ha bir de şöyle bir problemimiz var. Size şuradaki efsanelerden birini göstereyim. Bilenler bilir. Gulup. <laughs> Baba buldum seni. Neredesin? Ba ba Baba ne oldu sana? Dur sana hem hemen yardım etmem lazım. Gel. Ol. Çabuk ol. Ama bir dakika, benim ehliyetim yok. Nasıl süreceğim ben bu arabayı? Evet baba, seni hastaneye bir şekilde getirdim ama çok ağırsın. Ben seni nasıl bu kadar taşıyabilirim ki? Evet baba. Ben seni buraya koyuyorum, sen burada çocuğumuzu da. Evet. Doktor var mı? Tamam baba, sen robot olduğun için seni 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 ne, nasıl tamir edeceğim? <laughs> Ne, e, nasıl geçti? Sen baba, sen robot olduğun için seni bununla tamir edeceğim. <laughs> Gülük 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 gülük. Agu agu gü gü gü. Abi bu nasıl pozisyon böyle? Seni nereden ana bu, bu ne? Neyse doğru tamir edelim de bir düzel. Evet. Bizi eve git. Evimiz orada değil baba. Yanlış gidiyorsun. Yanlış gidiyorsun. Yanlış yol. Yan... Bu ne? Okul... Okula mı? Ne? Okula mı yazacaksın beni? Okula yazacağım seni. Çok terbiyesiz çocuksun. Bak bakalım çocuk. Bak bakalım aptal balık. İki kere iki kaç eder? Bana mı dedin sen? Sana dedim lan. Ne? Bir bölü beş.
Eksi beş.
Doğru. elli beş bin beş yüz elli beş çarpı üç kaç eder?
Hocam ebesinin gözü birinci sınıfım ama ben. Peki iki kere iki kaç eder? İki kere iki beş eder. Sen aptal balık iki kere iki dört eder. Bunu bir şekilde aklına
Nasıl sok?
İki kere iki, dur yazıyorum. İki kere iki dört. Doğru mu? Lü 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 lü. Bir dakika. Yanlış mı? Siz ara matematiğin
Ne cidden artık
babamı şu karnemi götüreceğim ama babam cidden ne diyeceğini çok korkuyorum.
baba sana karne getirdim. Göster bakalım.
Bakayım karnene. Hmm. Matematik iki. Türkçe iki. Müzik, müzik bok neyse. Teknoloji, sen bununla hiç uğraşmaz. Fizik iki. Kimya iki. Kimya, fizik bunlar önemli sana. Müzik hiç boş ver. O, ama baba ben müzisyen olacaktım. E o zaman niye çalıyorum bunu? Neyse yine de sen al paranı. Bu da senin güzel maaşın olsun. Ben sana bu sefer kızmayayım. Sana sürekli dövüyordum ama bu sefer seni şamar manyağı etmeyeyim. Şamar manyağı değil de seni bombalar edeyim. Maşallah oğlum da güzel cehennemlikmiş.
Patlar şişe şişe Bottega Arabi haş haş koka hoka duman hoka Arabi ibre sonda vum vum Honda hayat onda Arabi haş haş.